Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ha, bak şimdi eğer ilk bölümü dinlediysen hakikaten abi önemli işmiş dediysek, dedirtebildiysek sohbet tamamdır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hakk'a hamdü sena. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Güzeller güzeli sultanımız, Efendimiz. Sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatu selam. Allah Teala'nın rahmeti, selamı, inayeti üzerinize olsun. Güzellikler şu anda bizi seyreden uzaktan yakından, çadır kentten konteynerden, dünyanın dört bir tarafından. Az evvel Burkina Faso ayıp olmasın, oradan bile mesaj aldım yani. Acayip bir şey. Bu ne imkan ya? Bu nasıl bir imkan? Ya insanlar kendi elleriyle neler yapıyor? Şuradan şuraya yayın yapıyor. Allah Teala'nın mülkünde şeytan var, oradan buraya herkese yayın yapar, dikkat et diyor, ona inanmıyor. Kendi yaptığın şeytanlığa bak, oradan anla. Affedersin, yayındayız. Şu anda bizi kimler dinliyorsa peşin peşin dua ediyoruz hepsine. Ağzım duaya layık olmayabilir. Sen kimsin ki dua ediyorsun denebilir. Ama sen amin dediğinde kâra ortaksın. Zarara ortak değilsin. Amin de. Hiç merak etme, Allah'ın izniyle dualar kabul olur. Kimler seyrediyorsa maddi ve manevi bereket ihsan olunsun. Şu güzel ilk haftası Ramazan'ın kalplerimize sekinet indirsin. Rızık endişesi, falanca ne der, filanca ne düşünür? Ömür bitti, ömür. Ömür bitti, ömür. Bunları düşünmeden ya Rabbi şöyle huzuru kalple senin muhabbetini, bana verdiğin nimetlerin lezzetini, muhabbetini, rızana uygun şekilde tatmayı, almayı, hiçbirisinden mahrum olmadan güzelce yaşayıp faydalı olmayı ve sonra da huzuruna geldiğimizde orada başı eğilenler değil, burada başımızı eğdiğimiz için orada başını kaldırıp seni seyredenlerden eyle. Amin. Türkçesi Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bu da onun Türkçesi. Hepsi içinde. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayı Kur'an denildiğinde hala bakıldığında, konuşulduğunda, etrafta konuşulan şeyler ya mahsustan insanlar çıldırmış gibi yapıp insanları delirtmeye çalışıyorlar ya da hakikaten bu kadar enformasyona, bu kadar sağdan soldan kitapların PDF'leri çıkmış, videolar çıkmış, sohbetler, sebil. Hala daha Kur'an hakkında bir şey sorulduğunda hı diye kalmalar.
Ramazan Kur'an ayı. Kur'an nedir? Bir, hiçbir zaman unutma. Akmaz, kokmaz, hiç değişmez. Hangi asırda, hangi zamanda kimi dinlersen dinle. Değişmeyecek bir tabir var Kur'an-ı Kerim hakkında. Kur'an nedir? Kur'an kelamullah. Biliyoruz diyeceksin. Hayır bilmiyorsun. Açık konuşacağım. Hayır bilmiyorsun. Kelamullah deyip geçiyorsun. Kelamullah. Allah kelamıdır. Bak işte tam değil. Yani tövbe estağfurullah. Anlatmak istediğim bu değil. Şu çok önemli. Bugünkü dersimiz çok önemli kardeşlerim. Daha ısınmadık bile he. Daha yeni başlıyoruz Ramazan sohbetlerine, sahur sohbetlerine. Allah kelamı dediğinde o Allah'a nispet edilen kelamdır. Yani Allah'ın kelamı ölümlü değildir. Allah'ın kelamı sonradan değildir. Allah kelamı bakıp da söylenmiş değildir. Allah kelamı olduğu için benim sözüm gibi mahluk, yaratılmış değildir. Ne diyorsun ya? Abi bak bu çok önemli. Bu çok önemli. Şu anda piyasada vesairede insanları din adına kandıranlar, kendileri Kur'an'a bakın diye kitap yazanlar, Resulullah Efendimiz'i bypass etmeye kalkan sahtekarlar. Bu kaideyi bilmediğimiz için bizimle oynuyorlar. Kur'an kendilerine inmiş gibi afra tafra yapıyorlar. Bir kere bu çok önemli. Allah kelamıdır Kur'an ne demek? Allah'ın kelamı kendisine benzer. Allah kelamıdır o. Şimdi ben kulum. Yaratılmışım. Sonradan olmayım. 1960 senesine gittiğinde ben portakalda vitamin bile değilim. Doğru mu? Doğru. Sonradan çıktım ben. Benim sözüm de mahluk. Ben de mahlukum. Doğru. Benden ölümsüz bir söz bekleme. Ama Allah kelamı dediğinde ne oluyor? Allah Teala haydır, kayyumdur, kadimdir. İlmiyle, her şeyle ezelde vardı. Kelamı da onun indinde mevcuttu. Katındaydı. Söylenmemiş, inmemiş, duyurmamış. Melek de bilmiyor. Semavattaki melekler de bilmiyor. Kimse bilmiyor. Ama Allah'ın ilminde kelamı var. Hocam ne diyorsun sen? Abi çok önemli. Bak kardeşlerim, İslam kendisini, Kur'an kendisini nasıl anlatır? Onu merak etmiyor musun? Ben onu anlatıyorum sana. İnanma faslı güzel. Fakat bilerek gitmek lazım.
Allah'ın kelamı dediğimizde Allah'ın kelamı kendisindeki sıfat gibi ölümlü değildir. Sonradan olma değildir. Ama hocam şimdi bir dakika bizim aklımız karıştı. Ya bir dakika sesi açsana falan diyorsundur. Nasıl oluyor yani şimdi? Bir hadise oluyor, Kur'an iniyor. Allah Teala vahiy indiriyor. Nasıl oluyor bu? Bak anlatayım. Kur'an-ı Kerim 23 senede parça parça olarak 23 sene içerisinde ayet ayet, parça parça, sure sure indi. İndirildi. Kime? Dağa değil, döşeğe değil, yere değil. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sadrına Kur'an, Kur'an, kıraat. Resulullah Efendimizin insanlara okuyacağı ve insanların da bunu duyup okuyacağı şekle getirdi Allah Teala.